Arkadaşlar, bugün Alaz'ı kaybedeceğiz.
Bu arada 40 abone olursak maskemi çıkartacağım. Ve gerçek yüzümü bu arada görebileceksiniz. Hadi şimdi başlayalım.
Evet hadi. Evet arkadaşlar, battaniyemi ver. Evet, kaybediyoruz Alaz'ı. Durun bir dakika, kamerayı düzelteyim. Heh, tamam.
Böyle
Ver. Evet arkadaşlar, kayboluyor. Evet arkadaşlar, kayboldu mu bir bakalım. Evet arkadaşlar, kaybolmuş. Hadi görüşürüz. Bugün Alaz'ı güzel kaybettik.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün Alaz'ı kaybettik. Artık mezarına mı gideriz, ne yaparız bilmiyoruz. Hadi görüşürüz.